Babatorik.
2010 Dünya Kupası'na gidemeyen milli takım 2010 Dünya Kupası'na giden Honduras'ı kendi sahasında İnönü Stadı'nda ağırlayacak. Türkiye'de bildiğiniz gibi bir hoca değişikliği gerçekleşti. Fatih Terim'in ardından uzun bir zaman bir boşluktan sonra geldi gelmedi, gelecek gidecek falan derken Guus Hiddink geldi. Guus Hiddink'le ilgili şöyle bir şey var aynı zamanda. Fil dişi sahillerinin hocanın peşinde olduğunu ve hani 2010 Dünya Kupası'na katılacak fil dişi sahillerinin yeni hoca olarak kendisini düşündüğüne dair, mesela ben bugün buraya gelirken de buna dair haberler özellikle Hollanda gazetelerinde yer almaya başlamıştı bile. Şimdi zaten bu maça da muhtemelen Oğuz Çetin yönetiminde çıkacak milli takım. Şimdi böyle bakıldığında hala bir belirsizlik ve hala bir oturmamışlık var ve bu maç biraz da bence Oğuz Çetin'in kendi kafasındaki milli takımın kadrosunun ve hani geçen dönemlerden aklında kalan oyuncuların ve bunların yanına da birkaç yeni oyuncunun eklendiği bir milli takım izleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi Beşiktaşlı Necip Uysal, bir tanesi Bursasporlu Ozan İpek. Sonra bence uzun zamandır milli takıma çağrılmayan, aslında kadroda daha önce yer almış Çağlar'ın da çağrılması. Yine Trabzonspor'dan çağrılan Giray gibi yeni oyuncular var milli takımda, yeni yüzler var. Ama genelde bu maça da bence biraz daha eski futbolcular ağırlıklı bir takımla çıkılacaktır diye düşünüyorum. En azından şimdiki düşüncem bu. Rakip Honduras kendi Dünya Kupası elemelerinden çıkmayı başarıp uzun bir aradan sonra Dünya Kupası'na tekrar katılma başarısı gösterdiler. Honduras'la ilgili hani çok fazla bir şey, hani bu takımı bir arada izlemiş bir insan değilim ama Honduras'ın bazı usta ayaklarını hem Premier Lig'de hem de İtalya Ligi'nde izlemiş bir insan olarak etkili oyunculara sahip. Böyle bizim o klasik o Güney Amerika futboluna benzeyen bir futbol yapısı, futbol karakteri olduğunu düşünüyorum. Bu maç aslında biraz da bunun onlar açısından çok daha önemli olur. Çünkü Avrupalı bir rakibe karşı kendi güçlerini denemek her zaman için onlar açısından bir şans. Böyle bakıldığında bu maçta biraz böyle hazırlık maçı havasından sıyrılırsa eğer, biraz daha ciddi, biraz daha takımların bu maçı ciddiye alarak sahaya çıktıklarını düşünürsek ben açıkçası güzel bir maç izleriz diye düşünüyorum. Böyle olursa eğer. Ha, onun dışında aksi bir durumda da hani böyle belli dakikalardan sonra çok fazla oyuncunun değiştiği, çok fazla futbolun, skorun böyle biraz gerilere doğru gittiği bir maç olabilir. Hazırlık maçlarının her zaman böyle tehlikesi var ama ben Dünya Kupası'na katılamamanın verdiği duyguyla bu maçın özellikle Türk milli takım açısından daha fazla önem kazandığını ve Dünya Kupası'na katılan bir takıma karşı kendi gücünü denemek açısından ve futbolcuların kendi güçlerini göstermeleri açısından önemli bir maç olacağı kanaatindeyim. Böyle bakarak değerlendirdiğimde de ben milli takımı Honduras karşısında bir adım daha önde görüyorum. Bu maçın sonucu, yani dediğim gibi hazırlık maçlarının demin anlattığım gibi her zaman için sonuçları çok kestirilmez. Ama burada garanti anlamında bakılacak bir şey varsa ben kesinlikle golün olduğu, gollerin olduğu bir maç izleriz diye düşünüyorum. Gol deyince de hem bizim milli takımımızda hem de Honduras'ta etkili oyuncular var. Yani Paris Saint Germain'li Mevlüt Erdinç, Tuncay Şanlı, Halil Altıntop, Kazım Kazım, yani böyle etkili oyuncuları da var milli takımın. Rakibinde bence çok, özellikle son haftalarda bu haftayı 2 golle geçen David Souza gibi Genoa'lı forveti var. Bunun yanına da eğer oynarsa Tottenham'lı Palacios'u da eklediğimizde bence keyifli, seyirlikli ve bol gollü bir maç izleriz. Bu maçta da benim ilk düşüncem, bu maçla ilgili daha garanti olarak düşündüğüm şey bu maçın gollü biteceği şeklinde.
Babatorik.